Gluten hassasiyeti olanlara ve çölyak hastalarına güzel haber Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Şube sayısı iki yüzden fazla olan büyük zincir marketlere un, makarna, atıştırmalık gibi birçok ürünün glutensizlerini de satma zorunluluğu getirildi efendim. Amaç glutensiz ürünlere daha kolay ve ucuz ulaşılmasını sağlamak.
Unlar, makarnalar, atıştırmalıklar, artık bu ürünlerin glutensizleri de tüm zincir marketlerin raflarında yer alacak.
Kesinlikle bu şekilde olması gerekiyor. Glutensiz beslenmek daha sağlıklı bence.
Ya benim annem gluten hastası. Yıllardır çok zor şartlarda buluyorduk, temin ediyorduk.
Gluten hassasiyeti olanlara güzel haber Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre zincir marketlere glutensiz ürünleri satma zorunluluğu getirildi.
Çölyak hastalığı diye bir hastalık var biliyorsunuz. Toplumda gluten, gluten nedir? Buğdayın içinde bulunan bir madde diyebiliriz. Bu maddeyi tükettiklerinde sindirim zorluğu yaşıyorlar.
Zorunluluk şube sayısı iki yüzden fazla olan ve iki yüz elli metrekareden büyük satış alanına sahip zincir marketleri kapsıyor.
Şu anda içinde bulunduğumuz bir marketin arka kısmında bir bölümdeyiz. Burası glutensiz ürünler reyonu. Birçok ürünün glutensiz versiyonu işte bu reyonda satılıyor. İşte bundan sonra bütün marketlerde bu şekilde benzer glutensiz reyonu olacak.
Birçok insanın glutene karşı e, alerjisi var. Özellikle çocuklarda da çok çıkmaya başladığı için bence bu şekilde olması gerekiyor.
Glutensiz ürünlerin fiyatları çok yüksek. Bakanlık yeni düzenlemeyle tüketicinin bu ürünlere daha kolay, daha uygun fiyata ulaşmasını hedefliyor.
Bulunduğumuz markette bir paket makarnanın fiyatı otuz beş lira, ancak aynı markanın glutensiz paketi yüz otuz liradan satılıyor. Yani arada yaklaşık dört kat fiyat farkı bulunuyor.
Çok iyi oldu. Herhalde biraz fiyatta da bulundurma mecburiyetinden dolayı biraz daha düşme olacaktır diye tahmin ediyorum.
Düzenleme bir Haziran'da yürürlüğe girecek. Tüm zincir marketler bu tarihe kadar uygun olan şubelerini hazır hale getirecek.